Tamam ben de bu saat. Tamam. Yok ben.
Bugün Çocuk Hakları Günü, çocuklarımızın günü. Onların istediği kahramanların görselleriyle yüzlerini renklendirmeye çalışıyoruz.
Baba harbi çok
Beyaz arabanın orada sıraya girin tekrar.
20 Kasım Çocuklar Koruma Hakkı Koruma Günü olduğu için biz de muhtarlığımız olarak, İsmet Paşa Mahalle Muhtarlığımız olarak İsmet İnönü İlkokulu'nu, Mehmet Akif İlkokulu'nu muhtarlığımızda misafir ettik. Kendileri bir etkinlik yaptık. Kendileriyle pastalarını falan kestik çocuklarımızla beraber. Çocuklar bizim geleceğimizdir.
Her çocuk büyüsün, çocuklar eşittir. Her çocuk büyüsün, çocuklar eşittir.